Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yine motorumuzun üzerindeyiz. Birazcık <clears throat> dolaşma videosu yine. Canım sıkıldı. O yüzden de kamerayı açayım birazcık gezeyim dedim. Birazcık hava karardı. Çok net gözükmeyebilir. Yapacak bir şey yok. Biz bugün sağdan gidelim hiç. Şu taraflara etmiyoruz bir süredir. Açı iyi mi? Herhalde iyidir ya. Birazcık hava karardığı için şu an sıkıntılı. Aynaları falan düzelteyim. Birkaç gündür motor dışarı çıkarmıyordum. Böyle birazcık çıkarayım. Böyle bir şey yapacaklar. Ne yapacaklarsa. Ananı. Lastiği patlatacaktık lan. Bak arkamdaki araba beni darlıyor. Şu Mercedes'i geçebilirsem önüne geçeyim. Var ya bana uyuz oldu harbiden. Öyle deli oldu deli. Ya şuradaki kimseyin de korkuttu lan. Harbi korkuttu bu. Direkt sağa kaçtım zaten. Neyse. Arkadaşlar gelecek için bir planlarımız var. Bir bira için de var bir planlarımız. Şimdilik hiçbir şey söylemeyeyim. Bu ne? Ha, şey, intercom mikrofonu. Ya şimdi bugün aslında çok bir işim yok. Dediğim gibi evden dışarı çıkmıyorum birkaç gündür. Şöyle birazcık dolanacağım. Birazcık da hız deneyeyim bir. Yokuşlardan aşağı falan. Birazcık deneyelim. On, on, dı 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 dı. Şu öndeki araba az önce çok korkuttu beni ya. Sakallarıma batıyor ya. Şunu kaldır. Ananı. Hayır ya. Ya ben niye böyle bir şey yaptım ki? Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kamera tutacağının ipini açtım. Onu takmakla uğraştım. Şu anda geri taktık.
Zaten birazcık ipleri gevşemiş, iyi ki açılmış ki düzeltmişim. Yoksa telefon düşebilirmiş. Evet. Şimdik. Hiçbir zaman alamadığım virajı almaya çalıştım. <laughs> Dur. Bakalım şimdi. Geç abi. Biz de geçelim. Kıvrak bedenini oynat. Kedim mi o? Evet. Araba niye uzunlarla açıyor kardeş? Şimdi çok yavaş geçeyim. Yavaş yavaş geçtik. Buradan buradan kaza. Tamam. Oo. Hop. Güzel geçiyoruz ha. Ama buradaki yollar birazcık karanlık. Zaten havada karardığı için. Ben geri şöyle şuradan bir sağa döneyim. Orada güzel bir yokuş aşağı vardı. Orada birazcık deneriz. Deneriz. Ama buradaki yokuşu çıkmak da çok zor. Hani hem bunu da test etmiş oluruz, evet. Yokuş testi. Sınırlarını zorladık. Buradaki yokuşu Erdem'e daha önce yazılımsız bir kere çıkmaya çalışmıştık. Bir yerden sonra durmuştu. Bakalım yazılımlı bir farkı olacak mı? Ama çok çok dik bir yokuş cidden ya. Evet, hızı gittikçe düşüyor. Ama önemli olan duracak mı onu merak ediyorum. Yo, yine durmadan çıktı yokuş ama ona on kilometre hıza kadar düştük yani. Arkamda araba geliyor. Ama en azından yazılımdan önce durmuyor, duruyordu yani. Şimdi durmuyor. Ne oluyor lan? <laughs> Ama yoruldu şu an. Bir gazı bırakayım biraz kendine gelsin. Güzel.
Hava da iyice karardı ya. Bugün bayağı kısa bir video çıktı galiba. Çünkü hava karardıktan sonra çekmek çok doğru gelmiyor bana ya. Güzel de çok çıkmıyor zaten. Kedi ne yapıyorsun kedi? Kedi, kedi izlerken ben niye durdum lan bu arada? Yeni fark ettim. Ben okullar tatil ya. Akşam bizimkilerle buluşacak mıyız ki acaba? Vın, vın, dı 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 dı. Bayağı. Ama bayağı da yokuş testini yaptık. Hız testini zaten her video görüyoruz. Bakalım. Ah. Ya bizim şansımıza da yeşil yandı ya. Oğlum ne geldi lan? Of. Of. Hop. Aman ya. Hava da zaten yavaş yavaş karardı. Hem yokuş testini yapmış olduk ya. Bir arkadaş geçenlerde Instagram'dan yazmıştı bana. Yokuşlar nasıl falan diye. Bu araba çok hızlı kullanıyor bu arada. Beğenmedim. Değiştirin. Hop hop. En sevdiğim hareketlerden biri bu. Şöyle şuradan sağa döneyim. Oo, güzel yaptın ha. Burada çok karanlık zaten, bir şey gözükmüyor. Ah, evet. Şöyle sağa doğru yapalım. Burada köpekler varmış la. Kime yetişebilirsem. Araba yok herhalde. Ha, park etmiş, onun da işiymiş. Ya bu kadar ilk defa karanlık havada ilk defa çekiyoruz herhalde video.
Güzel. Gözüküyoruz la. Hoppa. Güzel güzel. Buradaki büfe de çağ atladı la. Bayağı güzel yaptı burayı. Neyse arkadaşlar, artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bugünlük böyle bir video çıktı. Knox Motovlog sağlıklı sürüşler diler. Nasıl kamera lan?
Oğlum bunun freni sonunda tutuyor lan.